Arkadaşlar şimdi mutfak masasına geçtim. Ölçme, değerlendirme gibi bir sorularım vardı. Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Tuana. Bugün ne yapacağız? Bugün sizlerle beraber bir günlük vlog çekeceğiz arkadaşlar. Ve şu anda daha yeni duştan çıktım. O yüzden tipime bakmayın, tipimi takmayın. Şimdi saçlarımı kurutacağım. Hazırlanacağım, sonra geleceğim. Hem odamı toplayacağım çünkü yarın arkadaşım yatılıya geliyor. Odamı toplayacağım, masamı toplayacağım. Bir kahve yaparız, kendime gelme kahvesi. Ve de kargo açacağız arkadaşlar. Hadi o zaman vloguma hoş geldiniz. Başlayalım. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi ev hali giyindim. Ve kesinlikle bunun adı <laughs> önce temizlik saçı. Temizlik saçımı da yaptım arkadaşlar. Arkadaki perdeleri takmayı, şimdi onları düzelteceğim. Ama şöyle küçük bir odaya bir göz atın. Ya oda şu anda aşırı kötü durumda. Şimdi tripodu yerleştireceğim ve bu odayı toplamaya başlayacağız. Ve arkadaşlar <laughs> uzun uğraşlar sonucu yatağımı toplayabildim. Yani başardım sonuç olarak. Bu yatak yaklaşık bir haftadır böyle hafif dağınıkımsıydı. Ama şimdi artık bayağı düzenli bir şekilde topladım. Alt çarşafına kadar düzenli bir şekilde topladım. Ve yatağım halloldu arkadaşlar. Şimdi masama geçiyoruz. Arkadaşlar Lavişim de burada. Gördüğünüz gibi yatıyor, dinleniyor, iyileşmeye çalışıyor benim küçük kuzum. Değil mi anneciğim? Oy. Su molası arkadaşlar. Arkadaşlar masamdan önce bu arada şu masam o kadar dağınık ki orası. İlk önce bu komodini düzenlemeye karar verdim. Bu komodini düzenlediğimi çekmeyeceğim. Komodini düzenlemem bitince size son halini göstereceğim. Bu arada seri bir şekilde şu anda şeye gidiyorum. Banyoya gidiyorum. Çünkü birazcık toz bezi ve sprey almam lazım. Bayağı odam tozlu çünkü. Ve burası da toplandı arkadaşlar. Bu arada yani şu anda yapabildiğimin çoğunu yaptım gibi. Bir tek masam kaldı. Zaten şurası başlı başına bir eziyet gibi gözüküyor arkadaşlar.
Bakalım yani başlayacağız artık toplamaya bir yerden. Yoksa bitmez. Başlayalım masama da o zaman. Arkadaşlar kıyafet yayıntılarını kaldırmış bulunmaktayım. Şimdi artık geri kalan <laughs> şu masayı düzenlemek kaldı. Zaten en mühim kısım da burası çünkü galiba odamda şu anda en dağınık yer masam. Yani her yerde her şey çıkabilir şu anda. Hadi o zaman gözümüzde büyütmeyelim, başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle masamı çöplerden arındırmakla başlayacağım. Yani masamı boşaltacağım desem daha doğru olur. Ve mükemmel müzik kanka. Masamı boşaltacağım ve çöpleri de atacağım. Çünkü bir sürü çöp var şu an masamda. Ve bu çöpleri atmadıkça, çünkü benim masa çöpüm yok arkadaşlar. Bence o yüzden üzerime gelmeyin. <laughs> Masa çöpüm olmadığı için bunun içi boş mesela, bunu atabiliriz. Masa çöpüm olmadığı için çöplerim burada birikiyor. İşte buradaymış mesela IKEA kartları. Onları şu zarfına koyacağız. Ve şu masamı düzenledikten sonra hemen bir kahve içmek istiyorum. Kahvesizlik başıma vurmaya başladı. Yavaş yavaş. Ah, çıkartamadım masadan. Yarın da arkadaşım Damla, biliyorsunuz zaten Damla'yı. Bize yatılı geleceği için ups düştü. Burada başka çöp yok. Bunu koyalım. Şimdi. Of, bu masa nasıl toplanacak? Çıldıracağım gerçekten ya. Masayı boşaltacağız yani. Yapacak başka hiçbir seçenek yok. İlk önce bütün masayı boşaltacağım. Daha sonra lazım olanlarla yola devam edeceğiz ve gereksiz olanlarla vedalaşacağız. Ama bu masada öyle kolay, hızlı bir şekilde üzeri yatağa aktarırım ki yani çok kolay kesinlikle. Çok eşya olduğu için beni zorlayacağını düşünüyorum arkadaşlar.
Bitmiş bir uç kutusu. Bay bay. Resimlerimi eski defterimin arasına koyacağım. Tamam. Bu tamamdır. Bunu da alalım yatağın üzerine. Şimdi burada ders kağıtlarım var. Bunların hepsi önemli olduğu için bunları bir tane kağıt dosyam var. Bunun içine koyacağım. Evet, bu da tamam. Bakın mükemmel bir şekilde şu anda ilerliyoruz. Makyaj malzemelerim var burada. Bunların da düzenlenmesi gerekiyor. Bunları direkt ben yatağımın üzerine alıyorum yine. Onların içinde çok çöp olduğunu düşünmüyorum ama çıkarsa da koyarız. Şöyle tavşanımı da rolonumu aldım. Vazelinim. Bunları da hemen alacağım şeyin içine. Sonra parfümüm var burada. Mükemmel parfümüm. Bunları da yine yatağımızın üzerine alalım. Şimdi bu kağıt çöpleri ayıklanacak. O yüzden ilk önce ayıklanmayacak olanları bir masanın üzerine koymak istiyorum. Mesela burada stok krem var. Bunu direkt ben ups yere düşecek zannettim. Sonra burada arkadaşımın bana almış olduğu doğum günü hediyesi var. Çok tatlı gerçekten. Bu arada umarım kamera beni görüyordur diyeceğim. Görüyordur. Yavaş yavaş ölen mumlarım. Üçü de öldü. Artık yeni mum almam lazım. Ama yeni mum almaya zamanımın olup olmadığını sorarsanız tabii ki zamanım yok. Bu kolonya benim değil bu arada. Bu kolonya Efe'nin ve ben bu kolonyanın kokusundan nefret ediyorum. En yakın zamanda onu Efe'nin odasına koyup ondan kurtulmam lazım. Bu ne arkadaşlar? Mesela bu ne? Gerçekten. Bunlar Starbucks bardaklarım ve kalemlerim. Bunlar ayıklanacak. Ayıklanacağı için bunları kenara koyacağım. Masanın üzerinde birikmiş kupa var. Bu arada bu geyikli kupa da arkadaşımın hediyesi. Çok tatlı bence. Şunları falan alalım yine artık. Bunların hepsini alıyoruz. Bu post-it de bir tane kalmış. Başka da bir şey kalmadı galiba. Şu kağıtların üzerine, ay kağıtların üzerine demişim. Kağıtları ayıklayalım. Şimdi bunlar dosyalarım. Bu dosyanın içinde neler var? Yaprak kağıt testler var. Helal.
Koyalım. Burada da kağıt testler varmış. Bunları da yine şeyin içine koyalım. Hello Kitty'nin içine koyalım. Hello Kitty'li zarf dosyadan daha tatlı bir şey var mı sanmam. Hello Kitty'li şeylere bayılıyorum arkadaşlar. Şu sınav sonucumu, takdir belgemi şuna koyacağım. Ne diyecektim arkadaşlar? Bu dosyada da normalde tekrar yazılarım var ama şu ara hani pek tekrar yazısı yazmadığım için onun içine koyabilirim. Burada da kendi şeyim var. Kendi yaptığım bu şekilde bir ajanda var. Bunun içine de böyle kendim sevdiğim şeyleri falan filan not ediyorum. Bunlar müsvedde kağıtlar. Bunların hepsi müsvedde. Atılabilir o yüzden. Müsvedde. Bunlar stickerlar. Bunları bu defterin arasına koyacağım. Şurada yine kendi yaptığım kart var. Bu gerçekten hayat kurtarıcı bir şey. Pirit'in bu patafixleri. Yani ben duvarlarıma bir şeyler yapıştırmayı sevdiğim için bu benim için çok kullanışlı oluyor. Ben bunu sürekli kullanıyorum. Şimdi burada geri kalan kitap yenisi arkadaşlar. Yine şu çıkan yaprak testini bunun içine koyacağım. Düzenli durması açısından. Bunlar bitmiş olan notlar. O yüzden onları atacağım. Bunlar da bitmiş test. Bu bitmiş test. Gerçekten burası o kadar karışık ki. Bunlar çözülebilir durumda. Bu bitti mi ya? Bu sanki bitti. Bitmemiş. Müsvedde kağıt. Planlayıcı bu gerçekten hayat kurtarır. Yani bu güzel. Şöyle. Paragraf kitabı, paragraf kitabı, fizik kitabı. Bunların hepsinin yeri var arkadaşlar. Bunları şimdi yerlerine koyacağım bu arada. Yine bir tane daha fizik Böyle bir ev çizim ama bunu atacağım. Güzel olmamıştı zaten. Bunlar düz beyaz kağıt. Bunlar lazım olur. Bunlar da yine kullanılmış müsveddeler. Bu defter bitti bu arada. Evet, bu defter bitti. Bu defteri ben kullandım hepsini ya. Bunun içinde boş sayfa yok. Oo. Geçen seneki deneme. Bir işime yaramaz. At gitsin. Eflin'in defteri benim masamda niye arıyor bilmiyorum ama şimdi bunları ayıkladım. Masamı silip düzenleyip geliyorum. Ve sonuç arkadaşlar. Masa toplaması bitti ama ben de bittim. Ve hani gerçekten eski masa gibi değil şu anda. Bakın her yer toplandı. Kalemlerimi ayırdım. Geriye kalan kalemlerimi oraya koydum yine. Ve masam da düzenlendi. Şöyle odamı bir göstereyim. Bu arada şu da çöp. Koca bir poşet çöp çıktı. Yani bence gayet iyi oldu. Sizin de yorumlarınızı <laughs> bekliyorum. Kenardaki bezi alacağım şimdi. Bence mükemmel oldu. O zaman şimdi bir kahve molası veririz. Ve kahvemi yaptım arkadaşlar. O zaman bana afiyet olsun. Arkadaşlar şimdi mutfak masasına geçtim. Ölçme, değerlendirme gibi bir sorularım vardı. Yanda da bu şekilde yufkadan sağlıklı cips yaptım. Bir de yoğurt dip sos yaptım. Şimdi bir yandan bir şeyler atıştırıp bir yandan da sınavı çözeceğim. Umarım güzel geçer. Ayrıca arkadaşlar çekemeyeceğim çünkü kendi telefonumdan çözmem lazım.
Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi mağazalara bakıyorum, online mağazalara. Böyle birkaç bir alışveriş işim olabilir ayın sonuna doğru. Zaten sizlerle de mutlaka paylaşırım. Ama videom buraya kadar gördüğünüz gibi oda toplandı. Ama odayla beraber ben de bittim arkadaşlar. Videom buraya kadar da sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Bay bay.